Havalimanı pistinde Boeing yedi yüz yetmiş yedi model bir uçak ağır ağır ilerliyor. Kokpit içinde her şey sakin. Her şey olması gerektiği gibi. Uçağın adı Malaysia Airlines M H üç yüz yetmiş. Pekin'e doğru sıradan bir yolculuk yapacak, aralarında çocukların, iş insanlarının ve turistlerin de bulunduğu iki yüz otuz dokuz kişi hayatlarının en normal günlerinden birini yaşayarak istedikleri yere varacaklardı. Kokpitte pilot koltuğunda Zahariye Ahmet Sağ adlı elli üç yaşında oldukça deneyimli bir isim oturuyor, yardımcı pilot koltuğunda ise Farik Abdülhamit oturuyordu. Yani kokpitten deneyim fışkırıyordu. Uçaktaki pilotlar ve yolcular olacaklardan habersiz bir şekilde uçuşa başladı. Uçak piste çıktı. Hızını yükselterek ilerliyor ve yavaş yavaş yer ile olan temasını kesiyordu. Hızla yükseklik kazanıp iniş takımlarını kapatıyordu. Kalkıştan tam on sekiz dakika sonra saat bir on sekizde M H üç yüz yetmişten
Good night, Malaysian uh, three seven zero.
cümleleri döküldü. Bu uçaktan gelen son normal radyo iletimiydi. Kısa süre sonra transponder kapandı ve uçak sivil radarlardan kayboldu. Ama bu kayboluşun ardından askeri radarları alarma geçirdiler. Askeri gücü kullanıp uçağı izlemeye başladılar. Radarda uçağın gideceği rotayı değiştirdiği, Malay Yarımadası üzerinden batıya doğru döndüğünü ve sonunda iki yirmi iki civarında askeri radarların menzilinin ötesine geçtiğini gösterdi. Bu hareketler planlanmış rotadan tamamen gözle görülür bir sapmaydı. M H üç yüz yetmiş askeri radardan da kaybolmuştu. Ama tamamen yok olmamıştı. Uçakta bulunan bir sistem Inmarsat uydusuna saat başı otomatik sinyaller gönderiyordu. Bu sinyaller uçağın tam konumunu vermese de muhtemel olabileceği konumları gösterebiliyordu. Bu bilgilere göre M H üç yüz yetmiş yaklaşık altı saat daha uçtu. Ama nereye? Uydu sinyalleri analiz edildi. Matematik, zaman farkları, hız hesapları, sonuç tek bir yeri işaret ediyordu. Güney Hint Okyanusu. Dünyanın en derin, en ıssız, en zor arama yapılabilecek bölgesiydi. Bu noktada uçağın yakıtının bitmiş olması gerekiyordu. Ve tahminlere göre uçak okyanusa yüksek bir hızla çakılmalıydı. Artık arama yüzeyde değil, okyanusun dibinde yapılacaktı. Ama burası dört bin altı bin metre derinlikteydi ve sert akıntılar işleri gittikçe zorlaştırıyordu. Küresel bir olay haline gelen M H üç yüz yetmiş davasını çözmeye çevre ülkelerden yardım amaçlı ekipler ve araçlar gönderildi. Bu arama o kadar büyük bir bölgedeydi ki aramalar iki bin on yediye kadar sürdü ve toplam aranan alan yüz yirmi bin kilometreye yakın oldu. Operasyon tarih boyunca herhangi bir uçak kazası aramasından çok daha öteye geçmişti. Toplam arama maliyeti iki bin on yedi civarında yüz elli milyon dolara ulaşmıştı. Aramanın maliyetinin büyük bir bölümü su altı taramasıydı. Küçük bir kısmı deniz tabanı araması için ayrılmıştı. Bu operasyon havacılık tarihinin en pahalı araması olarak kaydedildi. Hatta bazı kaynaklarda iki yüz milyon doları bulduğundan bahsedilmektedir. Aramalar devam ederken Yetkililer kaptanın evini her ihtimale karşı incelemeye gitti. Evinde bir uçuş simülatörü vardı. Bu durum çok normal görünse dahi simülatördeki bazı uçuş rotaları dikkatlerini çekti. Simülatörde kayda geçmiş eski uçuş rotalarından bazıları M H üç yüz yetmişin kaybolduğu rotaya benziyordu. Haliyle bu durum suçları kaptana çevirdi. Acaba kaptan kendi isteğiyle mi uçağı kayıplara karıştırmıştı? Ama ailesi ve yakınları böyle bir ihtimalin olmayacağı konusunda ısrarcıydı. Zahariye depresyonda değildi. Genel yaşantısında mutlu bir insandı. Resmi raporlara göre olay netti. Pilot kasıtlı yaptı diye bir durum yok. Ancak yapmadı da denemiyordu. Yani bu durum tam bir muammaydı. Aradan aylar yıllar geçtikçe uçak ile ilgili yeni bilgiler geliyordu. Afrika açıklarında bulunan Reunion adasına bir uçak parçası vurmuştu. Bu parça bir uçağın kanat parçasıydı. İncelemeler sonucu bu parçanın M H üç yüz yetmişe ait olduğu doğrulandı. Sonraki yıllarda Mozambik, Madagaskar, Tanzanya kıyılarına da parçalar vurdu. Ama uçağın ana gövdesi, kara kutusu, kokpit bölümü ortada yoktu. Ve günümüze kadar sırrını koruyan M H üç yüz yetmişe dair cevaplanamayan sorular hala yankılanıyor. Transponder neden kapatıldı? Kokpitte ne yaşandı? Uçak neden saatlerce sustu? M H üç yüz yetmiş modern teknolojinin gözü önünde yok oldu. Ve geriye sadece şu kaldı. iki yüz otuz dokuz insan, bir okyanus ve karanlıkta asılı kalan bir soru. O uçakta gerçekten ne oldu?